Merhabalar, Yanmar Türkiye Makine A Ş'den Efe Ağaççı ben. Bölge satış yöneticisi olarak görev almaktayım. Koronavirüs önlemleri kapsamında faaliyetlerimizi minimum seviyede götürebilmek için gerekli önlemlerimizi aldık. Müşterilerimizin talepleri doğrultusunda belirli günlerde sevkiyat yapıyoruz. Bunun kapsamında bugün fabrikamızdayız. İzmir Menderes İTOP'ta bulunan Solis üretim hattındayız. Hazır buraya kadar gelmişken böyle bir günde değerlendirmek istedik. Traktörlerimizle ilgili size kısa bir tanıtım yapacağız. Solis altmış model traktörümüz Sonalika grubunun bünyesinde üretilen yüzde yüzü aynı fabrikadan çıkan bir modeldir. Şanzıman ve motor komponentlerinin tamamı tek bir fabrikada aynı yerde üretilir. Haliyle uyum sağlama konusunda yüzde yüz performans sağlar. Bu da bize neyi verir? Yakıt ekonomisi sağlar. Üzerinde turbo intercooler olan üç silindirli Sonalika'nın kendi üretimi motor vardır. Fabrika çıkışlı olarak kompresör üzerinde takılmış durumdadır. Şanzımanı mekanik bir şanzıman kullanır. sekiz ileri iki geridir. Bu da bize ne sağlar? Eli anahtar tutan denen herkes bu motoru kolaylıkla bakımını ve tamiratını yapabilmektedir. Üzerinde Bosch marka düz pompa bulunmaktadır. Yakıt ekonomisine katkısı büyüktür. dört çeker opsiyonumuz vardır. Mekanik ve kullanımı oldukça kolay. Tamiratı, bakımı çok basit bir traktördür. Bu da çiftçilerimizin günümüzde artan maliyetlerle başa çıkabilmesinin bir yoludur.